Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Şimdi gel gelelim Başak Burcu'na. iki bin yirmi beş yılı Başak Burçları için kutlu, mutlu, şanslı, çok güzel bir yıl olsun. Uğur getirsin, şans getirsin. Ben de biliyorsunuz benim de yükselen burcum Başak. Ondan sonra hep beraber gelin bakalım iki bin yirmi beş yılında Başak Burcu'nu neler bekliyor? Nasıl bir yıl olacak Başak Burcu için? Özellikle en önemli ve ayrıntılı, e, zamanlarından bahsedeceğim. İlk altı ayını anlatacağım. E, ilk altı ayındaki çok önemli etkilerinden bahsedeceğim. Ve, e, şöyle bir şey var. E, bu ilk altı ayında açıkçası çok önemli bir nokta var. Şöyle ki şimdi iki bin yirmi beşin Mart'ının sonunda, Mart sonu Nisan başı, e, Satürn, yani iki buçuk yılda bir ev değiştiren gezegen ev değiştiriyor. Arkasından iki bin yirmi beşin Mayıs'ının on beşinde bir yılda bir ev değiştiren Jüpiter ev değiştiriyor. Arkasından iki bin yirmi beşin Mayıs'ının sonunda on sekiz ila yirmi ayda bir ev değiştiren Rahu ile Ketu, kuzey ve güney düğümleri ev değiştiriyor. Bunların hepsinin yaklaşık iki aylık bir sürece denk geldikleri için özellikle bütün burçlar için bu Mart, Nisan, yani Mart'ın sonu, ni, şöyle söyleyelim, Nisan, Mayıs, Haziran arası, Mart sonuyla Haziran arası olan süreç özellikle, e, Mart, e, May, Nisan, Mayıs, Haziran, Nisan, Mayıs, Haziran dönemleri çok ciddi bir değişim, dönüşüm, açılım, farklılaşma, e, yeniliklere adım, yeni şeylerin ortaya çıkması gibi çok bambaşka bir süreci kendi içinde ortaya çıkartacağını kesinlikle gösteriyor. Ee, o yüzden bunu da bir kere başlı başınca söylemek ve vurgulamak özellikle istiyorum. Ee, çok önemli bir, e, dönem, nokta burası. Şimdi, e, burada, e, özellikle şunu söylemek istiyorum. E, iki bin yirmi beş yılı adına, e, Başak Burcu'nu bence güzel şeyler bekliyor. Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü neden? iki bin yirmi üç yılının Ocak ayından beri Başak Burçlarının ilişkilerinde, e, Satürn vardı. Yani yedinci evinde ve Başak Burçlarını ilişki hayatı ve ilişki hayatlarındaki kişi üstünden çok zorladığı ve zorlayıcı bir dönem oldu. Gerçekten çok zorlayıcı ve, e, bir dönemde ve son derece sıkıntılı bir dönemde. Onu da, e, vurgulamak ve söylemek istiyorum, e, buradan. Gerçekten sıkıntılı bir dönemde. Yani ben de hem ilişki hayatımdaki kişiler hem de karşımdaki insanlar, ilişki hayatı demek sadece sevgililik değil. Aynı zamanda arkadaşlık ilişkisi, ikili yaşadığınız bütün ilişkiler karşınızdaki insanlar adına zorlayıcı ve sıkıntılı bir dönemde. Bu bir dönemin bitişi iki bin yirmi beşin Mart'ın sonu, Nisan başında özellikle bitiyor. Ondan sonra çok daha fazla rahatlayacağız, çok daha kolay olacak, çok daha rahat olacak, çok daha pozitif ve olumlu burada bir süreç kendini gösterecek. Son derece pozitif ve son derece olumlu. Onunla ilgili içiniz kesinlikle çok daha e, rahat olabilir. Şimdi e, bir kere bunu başlı başınca vurgulamak istiyorum. Ama tabii bu sırada şöyle bir şey var. E, şöyle bir şey var. Rahu e, ve Ketu e, iki bin yirmi üçün aralığından beri e, Başak Burçlarının Rahu sekizinci evinde, Ketu ikinci evinde, yani Başak Burçları parayla ilgili ve kasalarındaki parayla ilgili sıkıntılar, problemler, bazı sorunlar yaşıyor olabilirler. E, kasalarındaki paralara da bazı eksilmeler, benim de mesela paramda bazı şeylerinde bir sürü eksilmeler oldu. E, eksilmeler olmuş olabilir. E, aynı zamanda bir taraftan da ama ilişki hayatlarındaki ya da karşılarında vesaire, karşılarındaki kişilerde paralarında artış olmuş olabilir. Ee, ve bununla ilgili bu sıkıntılı dönemde iki bin yirmi beşin Mayıs'ının sonunda bitecek. Ama onun öncesinde olan süreçte iki bin yirmi beş yılının özellikle e, Nisan ve Mayıs ayında e, Satürn sekizinci eve gelecek ve Rahu ile birlikte sekizinci ev sekizinci evde olacak. Yani e, Başak Burçları'nın ilişki hayatında karşısındaki kişinin finansal konusu ya da e, parasal konuları e, olacak. Ama ben Satürn'ün sekizinci evde o kadar öyle olumsuz yönde etkilemeyeceğini düşünüyorum. Bir kere onu söyleyeyim. E, olumsuz yönde etkilemeyeceğini düşünüyorum. Olumsuz yönde etkileyen bazı insanları gördüm ama orada olduğu yer itibariyle o kadar olumsuz yönde etkilemeyeceğini düşünüyorum. Ve ee, orada o yüzden finansal konular, gücü, kendi gücü vesaire orayla ilgili bir öğreti, bir sınav ve bazı şeylerin içinden geçirebilir. Tamam mı? Geçirmeyebilir. Geçirebilir. Ama Mayıs'ın sonunda e, özellikle Rahu buradan çıkacak ve Başak Burçları'nın yedinci evine gelecek. Ketu da birinci evine gelecek. Ne olacak? Yani uzun zamandır hani Satürn yedinci evindeydi ya, ilişki hayatını zorluyordu. Rahu yedinci eve gelince bu sefer ilişki hayatında orada karşısındaki kişiye bir odaklama ve orada bir artış, bir e, çoğalma <clears throat> ve kendisinden daha fazla karşısındaki kişiye, ilişki hayatındaki kişiye odaklama etkisi verecek açıkçası. Ee, o yüzden bu dönemde ilişki hayatınızdaki ya da karşınızdaki olan kişiye aşırı şekilde kendinizi kaptırmamaya ve odaklamamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bu son derece önemli bir nokta.
Ve, e, Ketu birinci evde olduğu için de kişinin kendisine çok iyi bakmayabilir, kendisine çok değer vermeyebilir ya da kendisiyle ilgili daha spiritüel, daha ruhsal açılımlar yaşayabilir. Kendisiyle ilgili böyle farkındalıklara da yönelebilir ama, e, burada birazcık kendisinden çok daha fazla karşısındaki kişiye odaklanabilme etkisinin olacağını gösterdiği için bununla ilgili bir, e, farkındalık içinde, e, olmasını kesinlikle son derece, e, tavsiye ediyorum. E, onu da bir taraftan net ve somut bir şekilde özellikle, e, söyleyeyim. Çünkü, e, Rahu yedinci evde çok fazla ilişki hayatında karşısındaki kişiye odaklar. E, ama bir taraftan şunu da söyleyeyim. Rahu gibi birisini de karşısına, yani güçlü birisini ilişki hayatında karşısına da getirebilir. Hani diğer başka bir deyişle. E, ondan sonra, e, bir taraftan ilişki hayatında tutulmalar olacağı için Başak Burçları için iki bin yirmi beşin Mayıs'ının sonundan sonra, yani Haziran itibariyle on sekiz ay boyunca Başak Burçları daha çok ilişki hayatları ile ilgili açılımlar ve konular, çözülümler yaşayacakları bir sürecin içinden de geçeceklerini kesinlikle gösterir. Tabii bu sırada bir taraftan şunu da vurgulamak istiyorum. Ee, Satürn sekizinci evde kalacak. Rahu oradan çıktıktan sonra sekizinci evde tek başına kaldığı zaman daha çok finansal konular, kendi gücün, başkalarından gelen para, bunlarla ilgili öğretiler, sınavlar ya da bazı dersler, bazı şeylerin içinden geçirebilir. Ama sonrasında kesinlikle çok daha iyi, çok daha pozitif, çok daha iyi olacak. İki sene boyunca orayla ilgili öğretilerden geçecek ama ben orada o kadar olumsuz yönde etkilemeyeceğini, kesinlikle çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Sadece eşiniz ya da ilişki hayatınızda birisi varsa onun bazı finansal konuları olabilir. Ama sonra iyi olur. E, aileniz varsa ailenizin finansal konularıyla ilgili bazı konular olabilir. Sonrasında, e, iyi olur diyelim. E, ama bu sırada güzel bir şey. Başak Burçları için şimdi iki bin yirmi dördün, e, Mayıs'ının, e, Mayıs ayından itibaren, e, Jüpiter kariyer evlerine girmiş. Kariyer ve iş hayatlarına, yani kariyer ve iş hayatlarıyla ilgili daha bir rahatlık, daha bir kolaylık, daha pozitif ve olumlu yönde bir etkiyi ortaya çıkarmış. Şimdi Jüpiter oraya girdi. Tamam, iki bin yirmi dördün Mayıs'ında, e, düz dönüyordu. Sonra ters döndü. Şimdi iki bin yirmi beşin Şubat ayında düz dönecek. Yani iki bin yirmi beşin Şubat ayından itibaren, e, Başak Burçları kesinlikle, e, iş hayatları ile ilgili çok büyük bir rahatlama, son derece pozitif, olumlu yönde gelişmeler yaşayacakları bir sürece doğru gideceklerini net ve açık ve somut bir şekilde özellikle söyleyebilirim. Bu son derece önemli bir nokta. Bunu başlı başınca söyleyeyim. Ee, arkasından bu dönem iki bin yirmi beşin Mayıs'ının on beşine kadar sürecek. Yani orada iş hayatlarıyla ilgili çok pozitif etkiler, pozitif olaylar ortaya çıkacak. Arkasından ne olacak? Ee, iki bin yirmi beşin Mayıs'ının on beşinden sonra Başak Burçları'nın on birinci evine girecek. on birinci evine iş hayatlarından elde ettikleri kazanç. Yani iki bin yirmi beşin Mayıs'ın on beşinden sonra Başak Burçları iş hayatlarından çok daha fazla pozitif yönde kazançlar elde etmeye başlayacaklar. Kendilerinden büyük kardeşleri varsa onlarla ilgili çok daha mutlu olacaklar. Arkadaş ilişkileriyle ve arkadaşlarıyla ilgili çok daha mutlu olacaklar. Arkadaşlarıyla ilgili son derece pozitif, son derece olumlu yönde gelişmeler yaşayacaklar. Onları da son derece olumlu ve pozitif yönde etkileyecek. Çok daha rahat edecekler. Çok daha keyifli ve güzel de vakit geçirecekler açıkçası. Onu da bir taraftan söylemek ve vurgulamak özellikle istiyorum. Ee, yalnız çok güzel, çok pozitif, çok olumlu, çok keyifli, e, bir süreç, e, burada. Ve bir taraftan on birinci evine dünya nimetleri. Yani Başak Burçları iki bin yirmi beşin Mayıs'ının on beşinden sonra iki bin yirmi altının Haziran ayına kadar olan süreçte dünya nimetleriyle ilgili çok daha mutlu oldukları, rahat ettikleri, pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşadıkları bir sürecin içinden geçecekler. Aynı zamanda hayatlarına yeni arkadaşlar girebilir, girebilir. Arkadaşlar ilişkileriyle ilgili çok daha mutlu olabilirler. Son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayabilirler. Çok daha fazla keyif alabilirler bu süreçten. Onu da özellikle vurgulamak ve söylemek istiyorum. Son derece keyifli, son derece güzel, son derece tatlı bir sürecin içinden geçecekler burada. Şimdi, eee, burada, eee, bir taraftan şunu söylemek istiyorum. Bu sürecin içinden geçerken eğer ki Başak Burçları çok daha fazlasını görebilmek, çok daha fazlasını anlayabilmek, üçüncü bir gözünün adeta olmasını, kendi çoluğunun, çocuğunun, işte ailesinin, çevresindeki insanların, arkadaşlarının, eşinin, e, ondan sonra ailesinin, kendisinin çok daha fazla neyin içinden geçiyorum, nasıl bir dönemin içinden geçiyorum, geleceğim bana neleri gösteriyor, ne oluyor, ne bitiyor görmek ve bilmek istiyorsa YouTube kanalımda katıl butonunun içinde burada altı yüz elli liraya son derece uygun bir fiyata, marketten birkaç tane çikolata alacağım bir paraya, e, Jüpiter üyeliğim var. Bir aylık Jüpiter üyeliğimi aldığınız zaman içinde Vedik Astroloji seminer serim var. altmış yetmiş, e, saatlik video. yirminci otuzuncu videoya gelenler zaten harita bakmaya başlayabiliyorlar ve görüyorlar ve ekstradan bir para ödemiyorsunuz. Orada her şeyi anlatıyorum.
İçinde yani Batı astrolojisi de var. İçinde e, benim yirmi yedi yıldır bu alanda öğrendiğim enerji temizleme, evinizin enerjisini temizleme, bilinçaltı teknikleri, çakralar, enerji beden, aura, bütün spiritüel konular, geçmiş yaşam çalışmaları, hatta buradaki Vedik astroloji çalışmaları sayesinde geçmiş yaşamlarınızı öğrenebiliyorsunuz, geçmiş yaşamların neler getirdiğinizi öğrenebiliyorsunuz. İnanılmaz bir bilgiye sahip olabiliyorsunuz ve sadece altı yüz elli lira gibi bir fiyatı var. Jüpiter üyeliği mutlaka almanızı özellikle çok tavsiye ediyorum. iki yüz saatin üstünde seminer var. Bayılacaksınız. Harika. Her haftada yeni canlı yayınlar yapıyorum. Yeni meditasyonlar, yeni içerikler yapıyorum. Mutlaka çok tavsiye ediyorum. Şimdi eğer ki Vedik astroloji istemiyorum, sadece Batı astrolojisi istiyorum diyorsanız Rahu üyeliği var. üç yüz elli lira. Batı astrolojisi istiyorum. Ben astroloji istemiyorum. Sadece kişisel gelişim, enerjisel konular, çakralar, enerji temizleme, aura, bilinçaltı teknikleri vesaire, spiritüel konular, bunlarla ilgili, geçmiş yaşam konularıyla ilgili öğrenmek istiyorum vesaire diyorsanız Güneş üyeliğim var. Güneş üyeliğimi de üç yüz lira alıp faydalanabilirsiniz. Hepinize şifa olsun, mucizeler yaratsın, güzellikler yaratsın, birbirinden güzel, farklı deneyimler getirsin. Hepinizi çok seviyorum. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Hoşça kalın.